Bir İstanbul markası haline gelen İstanbul Kahve Festivali'nin ardındaki etkinlik sektörünün en başarılı isimlerinden biri D S M Grup kurucusu ve başkanı Alper Sesli bugün konuğum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Kahve her zaman iyi bir fikir midir Alper Bey?
Kahve her zaman iyi bir dost. Aslında keyifli olduğumuz, üzüntülü olduğumuz, sıkıntılı olduğumuz, bir şeyleri sadece kendimizle paylaşmak istediğimiz anlara baktığınızda aslında ortamda bir şekilde hep kahve var.
Hı hı.
O yüzden evet.
Bazen çözüm bile olabiliyor. Sadece İstanbul Kahve Festivali değil, aslında pek çok etkinliğin, festivallerin, yayıncılık platformlarının ana yatırımcı markası olan D S M Grup, Dream Sales Machine, hayal makinesi. Bu durumda siz bir hayalperest ve çalışanlarınız da hayalperest mi oluyorsunuz?
Son yirmi beş yıldır yaptığımız iş zaten hayal kurmak, hayalleri markalar adına yaşama geçirmekti. Fakat son altı yıldır Dream Sales'in artık kendi hayallerimizi hayata geçirdiğimiz ayrı bir platformu var.
Hı hı.
Bu yüzden e, hayal makinesi, evet, yani var olan veya kopyalanmış bir şeyleri getirmek değil, olabildiğince özgün ve içeriği e, iyi planlanmış, gerçekten içeriği olan ve e, doğru bir hedef kitleye, doğru bir iletişimle sunulabilen projeler yaratmak aslında hayalperestlik mi? Evet, hay- iyi bir hayalperest ekiple çalışıyorum. O yüzden evet, hayalperestlik biraz da, fakat önemli olan sadece hayalde kalmıyor, gerçeğe.
Hı hı.
E,
Disiplinli bir çalışmayla onu gerçeğe dönüştürmek tabii ki.
evet, sokağa iniyor sonuçta, bu çok önemli.
Bu yıl altıncısı düzenlenen İstanbul Kahve Festivali kırk binin üzerinde katılımcıyla ve iki yüze yakın marka katılımıyla dünyada en iyi, alanında en iyi iki etkinlikten biri konumunda, değil mi? London Coffee Festival'da aynı rakamlardasınız. Nasıl oluyor böyle bir etkinliğin başarılı bir organizasyona dönüşmesi?
Aslında kendi yarattığımız kurgumuzda tekiz.
Hı hı.
Çünkü e, e, hemen hemen rakamlar olarak baktığımızda London Coffee Festival bu bağlamda bizimle çok e, yakın ve hemen hemen aynı sayıda kahve severi konuk ediyoruz. E, fakat mesela yirmi dört canlı konserin olduğu, yirmi dört performansın dışında altmışın üzerinde seminerin ve workshop'un olduğu toplamda bir kurgu bir tek bizde var tüm dünyada. Bu yüzden geçmiş yıllarda e, Dünya Kahve Birliği Başkan Yardımcısı Seattle'dan kalkıp gelip açılış konuşmamızı yapmıştı ve aslında çok etkilendiklerini söylemişti. Çünkü gerçekten bir karşılığı yok. Biz kahvenin tüm paydaşlarını bir araya getiriyoruz. Bu bağlamda aslında tekiz. O yüzden elma ile armutu çok benzetmek istemiyoruz orada.
Hı hı.
Fakat rakamlara bakacaksak evet, London Coffee Festival'la hemen hemen İstanbul Coffee Festival aynı sayıda kahve severi konuk ediyor. Zaten en büyük iki tane de bunlar.
Etkinlik sektöründe başarılı organizasyon nasıl oluyor peki?
Aslında fotoğrafın bütününü okuyamadığınız sürece bunun yapılabilmesi mümkün değil.
Hı hı.
O yüzden çok detaylı ve titiz çalışma gerektiren bir kurgu. Yapacağınız bütün işin tekrar kapıdan bir ziyaretçi gibi yaşayarak adım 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 bütün bu deneyimin hepsinin planlanması gerekiyor. Güvenliği ayrı bir konu, ses, ışık, müzik, sular. Mesela kahve festivali özelinde standlara özel bir su sağlanması gerekiyor. Çünkü belli bir arıtılmışlıkta bir su kullanılıyor kahve işinde ve onun bütün o ince kablolarla suyun döşenmesinden elektriğin döşenmesine, ama bunlara gelen ziyaretçilerin hiçbir şekilde risk oluşturmamasını sağlamak. Bu arada işte e, çocuklu gelenlere ayrı bir kurgu yaratmak, e, hayvan e, sever bir festivaliz. Bu bağlamda bütün neredeyse e, hayvan dostlarımız papağanından e, iguanasına, iguanasından köpeğine kadar <laughs> ziyaretçilerimiz oldu sahipleriyle birlikte.
Öyle mi? İguana da mı geldi?
Evet, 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 evet. Sahibiyle geçen yıl uzun uzun gezdiler birlikte. Bu, bu bağlamda her detayı tekrar ve tekrar planlamak gerekiyor. En sonunda da keyif almış bir şekilde orayı terk etmelerini sağlamak gerekiyor. O yüzden gerçekten bir yıl çalışıyorsunuz, dört günde bitiyor.
Ve siz başarının ardındaki sürdürülebilirlikten çok söz ediyorsunuz, bunun önemini vurguluyorsunuz. Sürdürülebilirlik hangi temel değerlere bağlıdır?
Aslında bunun sadece yaşamımızın bu, bu tarafında kahve festivali özelinde söylemeyeceğim. Bütününe bakmak gerekiyor yaşamımızda. Sürdürülebilirlik biz ve bizim coğrafyalarımızda biraz daha göz ardı edilen bir durum. Ee, sürdürülebilir organizasyon, sürdürülebilir yaşam standartları, sürdürülebilir ilişkiler vesaire diye baktığınız zaman gerçekten bir sürdürülebilirlik sıkıntısı var.
Problemi var, evet.
O bağlamda e, sürdürülebilir olmayı acayip önemsiyorum ve buna çok kafa yoruyorum. Çünkü sürdüremediğiniz her öykü sadece ve sadece tarihin ufak sayfalarında bir yerlerde bir dipnot olarak kaybolup gidiyor.
Hı hı.
Ee, Bence İstanbul Coffee Festival bu bağlamda sürdürülebilirliğini devam ettiren İstanbul, İstanbul markalarından gerçekten en önemlilerinden bir tanesi haline geldi.
Deneyim ekosistemi olarak adlandırdığınız yaklaşımını, içeriğini, öyküsünü, kurgusunu sizin yeniden e, temalandırdığınız bir pazarlama platformu var. E, ne demek deneyim ekosistemi?
Aslında yaptığımız işlerin hepsinde çok temel bir şey çok önemsiyoruz. O da yirmi birinci yüzyılın herkesin elinde artık cep telefonlarıyla, akıllı cihazlarla gezdiği ve herkesin aslında bağımsız birer medya unsuru haline geldiği bir yüzyılda
Hı hı.
bütün ekosistemin bütününe seslenebilir kurgular yaratmak gerekiyor. O zaman bir ekosistem yaratmak gerekiyor. Çünkü ekosistemin yaşayabilmesi gerekiyor. Aynı doğada olduğu gibi. Ve buradaki temel bireyimiz aslında insan ve insan dokusunun olduğu her yerde deneyimi yeni yüzyılın yeni tüketicisi deneyimleyemediği öykülerin hepsini yarım bırakıyor. Ya da çok iletişim kurmamayı tercih ediyor ya da öyküsü olmayan şeylerle çok iletişim kurmuyor. Bu bağlamda öyküsü, deneysel olarak ne sunduğu ve bu deneyimlerin insanlarda neler hissettirdiği, bu deneyimin tüm paydaşlarının bulunması, bunun dijitale taşınması, biletinden başlayıp aslında o gün içeri girdiği andan itibaren dokunduğu her şeye kadar ki bütün kurgu bir ekosistem.
Evet.
Bu ekosistemin çalışır hale getirilmesi ve bunun her parçasının doğru çalışabilir hale gelmesi ise en önemli etkenlerden bir tanesi. Çünkü deneyimin bütünü aslında kahveyi tatmak değil, çıkarken bir bütünle çıkıyorsunuz o gün. Orada ne yaşadım? Çok iyi müzik dinledim, çok iyi lezzetler tattım, nefis kahveler içtim, hiç görmediğim tasarımcılarla tanıştım, İnsanların kahveyle ilgili öykülerini dinledim. Kendim workshoplara katılıp, atölyelere katılıp bunlarda kendim deneyimledim. İşte aslında bütün bu ekosistemin bütünü bir deneyim bütünü ve eğer bunu biz birilerinin cebine koyup gönderebiliyorsak, festivalden çıkarken bununla çıkıp gidiyorlarsa bu zaten sürdürülebilir doğru adımında temeli bu taraftan başlıyor zaten.
Başarı da evet. Hı hı. Hem tüketiciler hem üreticiler açısından bir değerlendirme yapacak olursak petrolden sonra sıvı emtia pazarından bahsediyoruz. En büyük sıvı emtia pazarı kahveden söz ediyoruz ve tüketim tarafında aslında pazar neredeyse talepleri karşılayamayacak boyutta demiştiniz.
Evet.
O, o derece bir talep var. Türkiye nasıl konumlanıyor bu pazarda?
Aslında Türk, biz Türkiye'ye beş yüz yıllık bir öyküyü altı yıl önce tekrar hediye ettik aslında. Ee, bu öykü e, Yemen'den başlayıp Etiyopya'dan başlayıp aslında o dönemki imparatorluk üzerinden tüm dünyaya doğru büyük bir yolculuğa çıkmıştı ve bu bağlamda bakıldığında beş yüz yıldır bu topraklarda kendimize ait bir demleme stilimizle birlikte kahve kültürümüz vardı ve kahve öyle bütünsel ki hayatımızda bir Avrupalı'da ya da bir Anglo-Sakson'da bulamayacağınız kadar çok hayatımıza girmiş. Hiç kimse şöyle bakmıyor. Kahverengi diye bir rengimiz var bizim.
Hı hı.
Bunun İngilizce'de ya da Almanca'da bir karşılığı yok.
Doğru.
Bir İngiliz için o brown'dur ve işte çok aynı rengi tarif eder ama bizde kahverengidir. İşte sabah uyandıktan sonra birkaç bir şey atıştırmanın aslında kahve altı kahvaltının aslında buralardan çıkıp geldiğinde veya bir kahve içelim, bir sohbete buluşalım, kahveye buluşalım gibi basit deyimlerin hepsinin bir öyküsü vardı bizde. Bu öyküyü getirip tekrar altı yıl önce bu tarafa masaya koyduğumuzda şunu gördük. Türkiye aslında buna çok hazırmış. Yeni kuşak çok hazırmış. Çünkü kültürümüzün bir parçasıydı. O yüzden çok süratle kabul gördü. Hiç kimse bunu yadırgamadı ve çok hızlı bir şekilde penetre etmeye başladı.
Hazırdı zaten insanlar.
Evet, insanlar belki büyük bir Americano içmekten keyif almayabilir ama öte yandan basit böyle bir sade Türk kahvesini alıp uzun bir sohbette eşlik ettirmesinden büyük keyif duyuyor. Bu noktada kahve ve kahvenin aslında beş yüz yıl sonra tekrar topraklarda baş aktörünün kahve olduğu bir kurgu tümüyle bu ülke ve bu kültür içinde de büyük bir ev sahipliğine yol açtı. Herkes bunu sahiplendi ve bu bağlamda doğru bir şey yapmışız. Çünkü bu topraklara ait bir kültürdü. O yüzden dünyada azalan rekolteler, şeylere baktığımızda da kaba bir rakam vereyim, teknik bir rakam olacak ama Avrupa'daki bütün e, kahve çekirdeğinin, Avrupa'ya gelen kahve çekirdeğinin geçen senenin I C O rakamları bunlar hemen hemen yüzde on üçü Türkiye tarafından ithal ediliyor. Çok yüksek bir oran tek başına baktığınızda çünkü büyük bir nüfusa sahibiz ve Türk kahvesi küçük gramajlı kullanılan, o yüzden aslında büyük nüfusla birlikte büyüyor.
Evet.
Ama altı yıl öncesine kadar kişi başı tüketimimizi beş yüz gramlarda konuşurken şu an bir kiloların üstüne çıkmış durumda.
Yüzde yüz üstünde bir, evet, değil mi?
Ama buna karşılık bir İsveç, Norveç'te kişi başı altı buçuk kilolara çıkan rakamlar var. Çünkü karşılığında bir çay kültürü yok vesaire. Ama kahve bu bağlamda gerçekten Tekrar bu topraklarda hızla büyüyor, hızla yol kat ediyor. Bu bağlamda önümüzdeki beş yıl içinde ben çok daha fazla büyüme bekliyorum.
Zaten Türkiye son zamanlarda kişi başı yüzde yüzün üzerinde dediğiniz gibi kahve tüketimini arttırmış değil mi?
Bir başka ilginç rakam daha söyleyeyim size.
Hı hı.
Geçen senenin rakamları bunlar. Ee, Avrupa ve Asya bandında şu an en çok kahve dükkanı yatırımı yapılan üç ülke var. üç şehir var. Londra, İstanbul ve Moskova. Ee, İstanbul'da biz altı yıl önce ufak nitelikli kahve dükkanlarının kapısını çalmaya başladığımızda gerçekten yirmili rakamları zor buluyorduk. Bugün e, nitelikli kahve konuşan mağaza sayısı veya dükkan sayısı ve veya zincir sayısı beş yüzlerin üstüne çıktı. Dünyanın büyük zincir grupları bile beş yüzleri buldu burada tek başına.
Hı hı.
E, toplamdaki rakamlar ise muhtemel koşullarda gelenekselcileri bırakınca dört bin beş binlere doğru gidiyor şu an Türkiye genelinde. Bu yüzden kahve hem doğru bir ticaret modeli, öte yandan da güzel bir hayat stili, e, keyifli bir iş modeli aslında.
Bu pazarın aslında canlanması çok büyük tabii katkınız oldu sizin de bu festivallerle.
Biz ilk kez bir çatı kurduk, büyük bir şemsiye kurduk. Biz kendimizi öyle tarif ediyoruz. Kahve severlerle iyi kahve sunmaya çalışanları tek bir şemsiyenin altında bir araya getirdik ve tanışmalarını sağladık.
Hı hı.
İlk günden itibaren bütün katılımcı markalarımıza dedik ki burada oynayacağınız tek bir yer var. Buraya gelen, büyük bir keyifle, büyük bir aşkla gelen o kahve severe dokunun. Onlarla konuşun, onlara üretin, onlara anlatın ve ilk yıl böyle biraz daha bir anlaşılamadı. Sonra ikinci yıl anlamaya başladı aslında taraflar birbirini ve bugüne gelindiğinde her standta artık net kahve konuşuluyor, net çekirdek konuşuluyor, çekirdeğin orijini konuşuluyor. Yani tarla fiyatları falan konuşulmaya başlandı. Böyle gerçekten hızlı bir talep var, bilgiye de ciddi bir talep var ve bunu festivalin bütününde karşılayabilir durumda artık insanlar.
Türk kahvesinin dünyaya açılmasında makineleşmesi çok önemli değil mi?
Kayıtsız şartsız, çünkü tradisyonel, yani geleneksel kahvemize baktığımızda e, olağanüstü e, yüksek ritüelleri var. Gerçekten işte o közü, ısısı, işte suya doğru anda katılması, onun böyle yavaş yavaş doğru fokurdaması, o ilk köpürcükleri ardından konulması vesaire vesaire. E, Bu kültürde doğmamışsanız bunu bir Avrupalıya sunarken o keyifle tüketebiliyor ama evinde bunu tüketir misin dediğinizde mesela çok cevap alamıyorsunuz çünkü o bir ritüel.
Evet.
O bu yüzden Türk makina, Türk kahve makinesi yatırımcılarına kocaman bir alkış gerekiyor çünkü çok cesur bir işe kalkıştılar ve aslında bu şunu sağladı. Şöyle söyleyeyim, üç hafta önce Londra'da çok sevdiğim bir İngiliz vatandaşı ama Vietnam kökenli bir dostuma Türk kahve makinesi hediye ettim ve bayıldı. Bayıldı çünkü her buluştuğumuzda ben onlara ikram ettiğimde tadı damağında şeklinde gidiyordu. Ve şimdi hayatı çok basit. Nereden Türk kahvesini edineceğini veya nasıl öğüteceğini de anlatıp öğrettikten sonra şimdi böyle arıyor. İnanır mısın diyor, sabah yine Türk kahvesiyle başladım diyor. O yüzden makine çok önemliydi.
Yani hem Vietnamlı kahvenin ana üssü hem de Londra'da yaşıyor aslında.
E, evet, evet. Çünkü bu demleme aslında biz bir, bir nevi böyle çok kaba tabiriyle haşlıyoruz.
Hı hı.
Avrupalı kahve ise demleme. Arada büyük bir fark var. Yani espresso da öyle ve onların hepsi espresso tabanlı kahveler.
Evet.
Bu tarafta aslında bize gelince Etiyopya'sından Arap Yarımadası'na, Arap Yarımadası'ndan eski e, Osmanlı İmparatorluğu'nun bütün değdiği noktalara ve karşı komşumuz e, Yunanistan'a kadar ki işte dört yüz yıl İmparatorluk döneminde orada da çok gelişmiş bir kültür var. Biz kahveyi haşlıyoruz. O yüzden aradaki teknik bu detay o yoğunluğunu, tadındaki o yüksek e, damak lezzetini ve şeyi getiriyor. Bu yüzden çok farklı bir espressoyla kıyaslandığında evet sert içimli bir kahvemiz var.
Evet.
Fakat buna karşılık da çok özel bir kahvemiz var. Şu an yanılmıyorsam bir Türk makina üreticisinin sponsorluğunda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kamyon dolaşıyor. Bir Türk kahvesi lady'miz var. Orada yaşayan bir Türk vatandaşı ve kendisi şu an Amerikalılara kahve pişirip dağıtıyor. Yani böyle bir kamyon var yolda duruyor.
Hı, öyle mi? Ne güzel.
New York'ta, orada, burada karşılaşıyorsunuz ve Türk kahvesi tattırılıyor. Bu bağlamda çok önemli makinalaşma bence çok desteklenmesi gereken bir süreç.
Evet. Festivali yurt dışına taşıyacak mısınız?
Aslında talepler var. Bizim kararlılığımızdan önce bize gelen talepler var. Fakat aslında gelen taleplerde biz tabii bir işin tutarlı hale dönebilmesi, akıllı bir proje olabilmesi ve sürdürülebilirliği için başka bir takım kriterlere de çok bakıyoruz.
Hı hı.
İşte oradaki kahve tüketimi bizim için tek başına geçerli bir rakam değil. Kaç tane nitelikli kahveci var bugünün itibar, bugün itibariyle artık kavurmayı e, ehil ellerde e, Yapan yeni kuşak kavurmacılar var mı? Ee, bir takım zincirler o tarafta hareketlendi gibi kriterler var. Bu bağlamda Balkanlardan gelen taleplerde biraz daha beklemedeyiz. O pazar ama hızla büyüyor. Çünkü ciddi bir kahve tüketimi kültürü var. Ee, Asya tarafında iki tane ülke var şu an e, baktığımız, gidip geldiğimiz ve aslında bu doygunluğa çok yaklaşmış olan. Bir o tarafta hareketlenmek istiyoruz ve e, ikinci e, destinasyonumuz ise büyük ihtimal zaten e, İngiltere, Almanya, Fransa üçlüsünde hızla başlamayı planlıyoruz. E, işe alım görüşmelerine bile başladık o tarafta. E, orada bir hızlanacağız büyük ihtimal çünkü büyük pazarlar ve aslında bizimki gibi her şeyi onlara hissettiren bir festival dokusu yok.
Evet.
Ticari fuarlar ya da ekspolar var. Soğuk, donuk ticaret konuştunuz. Bizimkinde hiç donukluk olmadığı gibi her şey çok rengarenk.
Dünya üzerine festivallere baktığımızda çok büyük bir ekonomi yaratıyor. Peki Türkiye'de bu ekonominin yaratılması için neler eksik, neler yapılması gerekiyor?
Bu burada kayıtsız, şartsız bu aslında bir devlet politikası olması gerekiyor. Ee, ben size çok basit bir iki rakam vereyim. Ee, geçen sene e, Londra'ya ada dışından sadece müzik ve spor etkinlikleri için gelen kişi başı günlük iki yüz doksan pound, yani günde iki bin T L harcayan on buçuk milyon kişi var. Bu geçen seneki e, sektör raporlarının en vurucu rakamlarından bir tanesi.
Evet.
E, dünyada öyle festivaller var ki yok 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 satıyorlar, hem de çılgın rakamlarla, yani beş yüz dolardan başlayıp dokuz on bin dolarlara kişi başı olan bir Burning Man'in halen bir karşılığı yok. İngiltere'de Glastonbury Müzik Festivali'nin bir karşılığı yok. Ama Hindistan'a gittiğinizde bir Color Festival'ın ve şeyin o ritüeli yok. Aslında dini, sportif, yeme içme, bunların bütününü topladığınız festival kültürlerinin bir devlet projesi olması gerekiyor. Türkiye'deki gibi belediyelerin çok zayıf bir şekilde yaptığı e, X festivali, Y festivali, o bölgede yetişen bir ürün üstünden kurgulanmış, sadece üç dört sanatçının gelip konser verdiği bir şeyi festival diye adlandırmak mümkün değil. Çünkü önemli olan şu, geri ekonomisine bölgeye ne veriyor? Siz aslında bölgede bununla birlikte neyi yükseltiyorsunuz? Halkımız konser dinliyor. Okey, onun için konser yapabilirsiniz. Bir festivale ihtiyacınız yok. O yüzden aslında kültür ihracatına da çok açık bir coğrafyadayız. İstanbul iyi bir kreatif hub, çok iyi bir bölge ve buradan çok satabilir etrafa.
Hı hı.
Ama burada bir takım işte vergiler, şeyler çok basit, hani çok teknik bir konu ama uzatmamak adına söyleyeyim. on T L'lik bir festival biletinin organizatöre kalan bölümü üç nokta yedi T L falan.
Hı hı. Evet, devletin burada destek olması gerekiyor.
altı nokta üçü belediyelerden devlete, devletten müzik, müzik yayıncılarına bir böyle yayılan bir şey var. O zaman yatırımcı olmakla ilgili şeyi çok sorgulamaya başlıyor herkes.
Yani
yüzde yetmişinin başka bir yerde kaldığı bir gelir ekonomisinde.
ülke koşullarının çok üzerinde bir emekle aslında dünyanın çok önemli isimlerini getirdiniz kendi bütçelerinizle, değil mi?
Evet evet. Yani şöyle söyleyeyim, ge- geçen sene en son Afganistan'dan bir grafiti sanatçısı getirdik.
Umarım bu desteği alırsınız yakında.
Şu an Kabil Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin başında Kabil sokaklarını ilk kez grafitiyle Afgan kadınını çizen ve ilk Afgan e, grafiti sanatçısı kadını getirdik mesela. Olağanüstü ve çok güzel boyamalar yaptırdık birlikte bir başka festivalimizde. Birçok kişi aa böyle biri var mıydı diyor. Halbuki Afganistan tarihinde hakkında ölüm kararı verilmiş, ülkeden kaçmak zorunda kalmış. Çünkü kadını resimle betimlediği için. O yüzden evet çok isme kafa yoruyoruz. Gerçekten çoğu kırmıyorlar ve Kolombiya'dan başlayın Venezuela'ya, Amerika Birleşik Devletleri'nden Asya'ya, Japonya'ya, Kore'ye kadar, Kongo'dan yukarı Etiyopya bölgesine kadar çok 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 kahve konusunda ciddi anlamda üstadlar, duayenler, sektörün çok iyi isimlerini getirdik.
Evet, süremiz azaldı. Aslında e, markalar için fırsatlar sunan bu İstanbul Kahve Festivali'nin dışında da siz pek çok e, festival yapıyorsunuz. E, İstanbul Comics and Art Festival gibi, hatta yakında Kadınlar Festivali geliyor. Onlarla e, ilgili daha detaylı sonrasında konuşuruz belki. Şimdi ben sizin başka bir artınıza da gelmek istiyorum. Siz uzun yıllar e, dağcılık yaptınız, değil mi? E, tırmanış yaptınız.
Gençken evet.
Gençken, e, hala gençsiniz.
<laughs> Yok
Aynı zamanda Akut Arama Kurtarma e, Derneği'nin de kurucu üyelerindensiniz. O bilgi birikiminizi eyleme dönüştürmüş müydünüz?
Evet, yedi resmi kurucusundan bir tanesiyim. Şöyle, e, aslında doğa sporları yaptığımız bundan yirmi beş sene önceki yaşlarımızda ve şeyde e, Akut tümüyle bir ihtiyaçtan esasında ve gönüllü bir ilkeyle o dönemde e, kuruldu ve gerçekten herkes çok emek verdi ve bunun sonunda da Türkiye'de ilk kez bir sivil inisiyatif hareketi olarak ciddi de bir rol kaptığını düşünüyorum o dönemde. Daha yeni sıcağı sıcağına bu altı sıfırlık deprem yaşanmışken mesela ofiste herkes Niye panik olmadınız, niye hızlıca çıkmıyorsunuz dediğinde, çünkü aslında kondisyon ve şeylerin birçoğunda buna ihtiyaç yok. Aksine oluşturduğunuz panikle daha büyük hasarlar alıyorsunuz veya şey yapıyorsunuz. Bunların hepsiyle ilgili evet çok çalıştık. Çok enkaz altında çalıştık. Kendi adıma çok çalıştım. Çok emek verdik. Ama şimdi devlet tarafında da bir karşılığı var. Sivil savunma çok güçlendi, AFAD güçlendi. Bu bağlamda sivil inisiyatiften öte gerçekten o tarafta da böyle bir kültürün oluşmasına çok katkı verdi diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Pek çok sayıda artısıyla D S M Grup kurucusu ve başkanı Alper Sesli bugün konuğumdu. Dünyaya yayılan başarısının ardında muazzam bir çalışma, disiplinli bir çalışma, bir ekip ama en başta hayal kuran insanlar var. Hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.